Arkadaşlar şu okul çan ben on videonun o videoyu o kadar yaptırdım. Yani tabletimin şarjı bitmişti arkadaşlar. Ondan videonun devamını çekememiştim. Ondan şimdi yine çekeceğiz. Yani ama ha, devam ettiğimiz yerden çekeceğiz. Çok özür dilerim böyle bir aksilik yaşandığı için. Videoyu da sonunu size söyleyemedim yani görüşürüz böyle bir şeyler bile diyemedim. Çünkü tabletimin şarjı bittiği anda ben de bittim yani o kadar kötü olmuştu. Şimdi arkadaşlar şarjı bu arada bir. Ama kapanmaz çünkü şarjda. Sizin için şarjda bile yaparım arkadaşlar. Şarjda durması kötü diyenlere yani ne yapabilirim? Ben bunun devamını getireceğim. Getireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi dosyama koydum. Dosyamı kapatıyorum. Neden Kuromi'yi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Kuromi'yi sevmiyorum aslında. Bilenler varsa biliyordur. Bilenler varsa yoruma yazsın. Hı. Şimdi şunu koyacağız. Bunu koyacağız. Bu sosyal bilgiler sizde ters gözüküyor muhtemelen. Bunu koyacağız. Koyacağız değil, illa koyacağız yani. Neden öyle bir şey dedim hiç anlamıyorum şu an. Bunu da koydum. Dur, ben defterimde olan ödevimizi size defterimde olan ödevimi göstereyim. Biz hem çocukluğumuzdan bu yana böyle an, çocukluğumuzdan bu yana bir şeylerimizi anlatıyorduk. Benim benim şöyle uçlu kalem olmadığı için böyle yazdım. Uçlu kalem olsaydı bu arada mük yazardım. Ben uçlu kalemle mük yazabiliyordum da kalemimi unutmuş. Sadece benim kalemimde uç. Uç. Uçlu kalem var. Ondan. Ondan yazım çok kötü gözüküyor. Çok kötü burada. Ama neyse. Dünya mı ölecek? Dünya mı geberecek? Şimdi şurada suluğum var. Ama bunu koymayayım. Suyunu doldurmamız gerekiyor.
Ay. Arkadaşlar ben şuna su doldurup geliyorum. Bye. Arkadaşlar ben şimdi em, sizlerle suyu doldurmaya karar verdim. Ve sizlerle suyu dolduracağız şimdi. Suyu alalım. Şimdi bu su. Herkes bunu biliyordur. Bu su arkadaşlar. Su. Bu su. Şuram kaçınıyor ya. Bu su işte. Her Tam gidelim de. Aa, benim tabletimin şarjı vardı ama. Dur. Şarjı kaç? İki dakika dolduracağız. İki. İki dakika iki. Hızlıca doldurup geliriz. Hızlıca. Hızlıca. Orada da şarj aleti yeri var. Ben ne yaşıyorum? İlk sizi götüreyim arkadaşlar ve sonra suluğu götürürüm. Ama hızlı olmamız gerekiyor. İki şarjımız var. Bir, iki, üç, koş. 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 Arkadaşlar koş. Koş, koş. Koş. Taktım. Taktım. Rahatız. Korkmak yok. Benim, bizim arkadaşlar musluk bozuk. Suyu açtığımızda damlıyor. Böyle orayı bağlamak, böyle sıkıca tutmak lazım yani. Şimdi ben suluğumu geçiriyorum. Ondan bye. Bye. Evet arkadaşlar şimdi suluğumu getirdim. Bunu dökelim. Dur. Şurası ıslanacak tabii. Tamam şimdi arkadaşlar. Bunu böyle sokuyoruz gördüğünüz gibi. Tamam. Doluyor. Hala dolmadı. Dolsana. Bak bakmıyorum doldu mu? Tamam abartmayayım. Zaten <laughs> hiçbirisini içmiyorum arkadaşlar. Şuraya kadar içiyorum. Oraya kadar bile dayalı. Bu damlasın. Ailemiz bu damlamayı halleder şimdi. Dur. Uçurma vakti. Sizi uçuruyoruz. Bir, iki, üç. Lan.
Oldunuz. Heh. Oldunuz, şimdi ben suyu alıp geleyim. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi suyu suyu gözüm suyu da aldık. Şimdi çantamıza koyma vakti. Ama sizin de görmenizi istiyorum da nasıl yapacağız bakın. Şimdi akıl ettim görmenizi arkadaşlar. O da vardı. Şimdi akıl ettim çünkü ben. Çünkü bırak dedim bunu tıkıldım. Şimdi akıl ettim. Şunu şimdi akıl ettim. Benim benlik. Şimdi arkadaşlar dur kapatayım şurayı yoksa. Hı. Şuraya suyu koydum. Şu kemerini de takalım. Çıkmış bu yine. Dur takamadım be. <laughs> Lan. Takamadım. Heh. Şunu şuradan geçirdim. Şunu da şuradan geçirdi. Geçir. Geçirdim, şu anda isiyorum. Heh, oldu arkadaşlar. Tik. Şimdi odaya odama geçiyoruz. Odamda arkadaşıma hediye verecektim. Ondan bir şeyler alacağız. Düşecektim az kalsın. Koşmamız gerekiyor. Bir, iki, üç. Koş. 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 Nereye şarj edeceğim lan burada? Şununuz geldi. Şununuz geldi. Hemen sizi oraya şarj, şey, şarjı takmam gerekiyor. Şununuz gelecek yoksa. Siz mutfağa, buraya, abimin odasına, annemin odasına gidebiliyorsunuz. Tuvalete de gelebiliyoruz. Sadece benim odama gidemiyorsunuz. Şık mı bu? Çünkü şarjdayız ya. Şarj kaç? Ne? Tamam şimdi. O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Oradan e, alacaklarımı alayım. Ve sonra da Ve sonra da geleyim onları buraya koyayım. Zaten pek bir şey değil. Bir tane, iki tane bir şey. Bir tane hatta o şıkı şıkı squishy de olabilir. Öyle. O zaman videoyu kapatıyorum şu an. Bye. Evet, şimdi arkadaşlar ben biraz şey getirdim. Şimdi ilk önce şöyle büyük bir squishy. Bunu bana arkadaşım verdi. İşte elimde kalmış, takmıştım bir kere. Unutmuşum. Şöyle yum yumuşak. Yum yumuşak. Hmm, çok güzel olmak. Bu var. Bunu kaç saatlik uğraşarak yaptım arkadaşlar. Ama ona değer olsun çünkü ben oynamıyorum. O da oynamayacak kesin. Böyle çok sevecek. Ben de ilk başta çok severdim ve sonra eve geldiğimde hiç oynardım da. Ve sonra sıkılırdım. Şimdi bunu, bunu koyduk. Bir de zımba var. Ama bu da benim okuluma da yarayabilir. Ama gördüm ondan benim değil artık. Böyle bir tatlış zımba var. Tatlışım ya. Zımba. Tatlış bir zımba. Şöyle bir tatlı şey var böyle. Bu. Abim galiba abim böyle abur cubur yemeyi çok seviyor. Çünkü böyle sürpriz yumurta olur ya, bir tarafı böyle yumurta şeklinde, bir tarafı oyuncak, bir tarafı çikolata. İşte abim çikolatalarını alıyor, oyuncaklarını da bana veriyor. Ondan ama bu o çikolatadan değil. Hani şeyler olur ya, onlardan arkadaşlar. Bir tane böyle bir figür, bir de böyle bir figür. Bundan bu bu mavilisinden bende iki tane var. Dur bir kırmış. Şundan ise üç tane var arkadaşlar. Bunlardan iki tanesini ona vereceğim. Başka bir şey yok. Ben bir şey, biraz daha bir şeyler alıp geliyorum. Bye. Pek bir şey bulamadım. Tablet kapanacak diye korktum. Ondan sadece bir tane şöyle lavabo kart getirdim. Böyle. Bunları vereceğim. Ama arkadaşlar hem yani bunları vereceğim ona. Hediye getirdim böyle. Bana hediye getir demişti. Ben de tamam dedim. Ben herkese böyle yaparım. O bana vermese bile ben böyle hediyeler getiririm. Ama kesin getirecek. Yuh abi, o kadar sesli. Şimdi böyle bir labubu kartı. Tekrardan gösteriyorum hızlıca. Şöyle bir şey. Şöyle.
Cım şey squishy. Şimdi bunları çantamıza koyalım. Nereye koyacağız? yirmi bin tane alanı var ama en büyük alanı sığacak şu squishy. Aslında şu squishy'yi versem mi ya? Bana pek bir şey vermedi. Sadece bunu verdi. Bu squishy'ye ben çok emek verdim. Bana bir şey versin. Bu labubu kartı. Onu pek belki vermem. Bu labubu kartı. Bunu, bunu da şuraya koyayım. Yok, şurada minik bir alan vardı. Çantanın içinde. Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. En son halini size göstereceğim, hala aklımda. Sanki çok önemli bir şey. Bir de şu cımbız. İçinde cımbız var mı bunun? Hii, var. Bir yerimize batmasın. Hii, var. Üstünlük. Şunu da şuraya koyayım. Hiç uygun bir yere koymadım. Şuraya koyacağım. Tamam. Bütün her şeyi koyduk şimdi. Başka bir şey koymadığımız durum var mı? Şu an düşünüyorum, düşünüyorum. He, benim yemek şeyim de var da. Onu sabah halletsem mi, şimdi mi halledeyim? Bence şimdi sizle halledeyim. Şimdi sizle mi halledeyim arkadaşlar? Benim yemek beslenmem var. Onu sizle mi yapayım yoksa yapmayayım mı? Bence yapayım. Ama arkadaşlar bütün hepsi yok, yapmayayım arkadaşlar. Şimdi son halini göstereyim ve sonra artık videoya son veriyoruz. Hadi bakalım. Geldiniz şöyle. Son halde şöyle. Şöyle. İçi arkadaşlar. Kalemliğimi getirmeyi unutmuşum. Sadece şurada bir kalemlik var. O kalemlikte de uçlu kalem yok. Böyle boyama kalemleri. Burada böyle bir pastel boya varmış. Şarjdan çıktı. Dur. Taktım. Böyle arkadaşlar. Burada Türkçe sözlüğüm var. Kuru boyama kalemi var. Böyle squish'im. Burada böyle. Böyle. Burada ödev defterim var. Arkadaşıma yaptığım şeyler var. Buraya da hediyeleri koydum. Böyle şu arkadaşlar ne diye soracaksanız. Böyle sticker şeyi. Öyle.
Koydum onu da. Burası böyle. Kapatalım. Size çantamda neler var onu da göstereyim ben. Şimdi ön böyle. Şu da minik bir alan var. Daha orta gibi bir alan. Orayı göstereyim size. Bir, biraz yırtık. Okulda arkadaşlarım gebertti. Kesin arkadaşlarım. Ortasından ayrılıyor. Böyle serinlemek için yelpaze. Ben size ve sonra peçete. Şöyle bir şey böyle arkadaşlarımızın adını yapıp yapıştırmıştık. Bakın ben Labubu'ya böyle bir şey böyle şey. Bunu size şey de yaparım arkadaşlar. Ben Labubu ve Stitch'lerin odasını yapmıştım. O odayı da size göstereyim. O, o oda turunu da yaparım. Hatta yarın bile yapabilirim yani. Böyle bir şey. Onu da o odaya koyarım yani bunu. Belki koymam, koyarım belki. Burada böyle zamansızlığın şarkılarını yazmıştım. Şöyle bakın mesela. Siz de ters kesin. Böyle işte zamansızlığı yazdım burada. Burada ne yapmışım? Snap. Ama sadece bir cümlesini yazmışım. Sana alkış yok. Anca finger snap, snap, snap. Heh, şimdi. Bunlar bir de arıyor yapmıştım. O da burada. Göstereyim. Aa, tenini o geceleri arıyor, olmuyor. O aşkı bensiz arıyor. Böyle. Bir de burada arkadaşlar balım var. Balım derken o anlamda böyle bal anlamında. Bal var böyle. Kral Şakir'li. <laughs> Şimdi Kral Şakir'imizi de, ay balımızı da koyalım. Kral Şakir ne alaka? Şurada. Benim full burnum akıyor çektiğimden anlıyor olabilirsiniz. Şimdi bak az önce nereyi açtım ben size göstereyim. Az önce ben şuradaki şu ala, şu alanı açtım. Bir de şu alan var da bu alan gözüküyor. Şöyle kartlar var ve sonra böyle doğal taşlarım var. Burada böyle bir ayıcık var. Açmama gerek yok, görüyorsunuz. Burada böyle bir şey var. Bunda peçetem var. Şöyle aç. Ay şarj aleti çıktı yine. Tamam şöyle koyayım. Ay. Onu açacağım şimdi.
Burada arkadaşlar bir tane peçetemiz var. Peçete. Bundan burnum aktığında siliyorum. Başka bu var. Ben size şu alanı da göstereyim. İçimde kaldı. Şurası. Bunu göstereyim. İçimde kaldı. İçimden kal. İçimde kaldı yani. Orayı da açıyorum şimdi. O, şimdi şurada kartlar var böyle. Tatlış. Şöyle, şöyle, bir de şöyle. Temu'yu biliyor musunuz? Oradan aldım. Bilenler söylesin. Temu diye bir yer var. Şimdi ay en kötüsünü koydum. Heh. Şimdi koyayım bunu. Doğal taşlar var. Onları göstereyim. Şöyle doğal taşlar vardır. Ay vardır diyorum, var. Buraya böyle. Başka hı, bir şey yok. Bir de arkada bir alan var. Böyle. Dur. Böyle. Şimdi şurayı göstereceğim. Bakın şurada böyle bir alan var. Full çantanın arkasında. O alanda zaten yirmi beş T L var sadece ama yine de açacağım, belki bir şey vardır. Yok, sadece yirmi beş T L var şöyle. yirmi beş evet. <gasps> Bugün şeyler dört B'ler şey satacaktı ya. Squishy böyle takı falan on beş yirmi beş T L, keşke ondan alsaydım da unuttum full. Evet arkadaşlar, benim çantam böyleydi. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz yani like atıp abone olabilirsiniz. Em, videonun yarısını şarjım bittiği için çekemedim. Yani videoları ayırmak zorunda kaydım, kaldım. Onun için özür dilerim. Böyle bir videoydu. Görüşürüz.